Bu hafta Hindistan'dayız. Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bunlardan en yaygını ise öküze tapmak. Örnek vermek gerekirse bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda.
Sinem kız benim e, çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. Şimdi Bahadır yok evin içinde, nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysam oradadır.
Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz.
Top ten dogs that I would pet instead of my dog. None. Because I love only Bella, and I only want to pet her.
Merhaba dostum Yaşar. Merhaba Davut Bey. Sana da merhaba şerefsiz.
Ya ben bu evde artık kimseyi istemiyorum abi. Sabah temizliyorum, akşam yine temizliyorum. Niye? Yapmak zorunda mıyım ya? Bu evde beraber yaşıyoruz. Kendine gel ne olursun ya. Bak sana son sözüm. Bu akşam bu evde kimseyi istemiyorum abi, tamam mı? Ona göre.
Oğlum bu akşam kızları da çağırmışlar.
Abi lütfen bak, daha hazır değilsin ama akşam misafir var. Hep bunu yapıyorsun ya. Abi tek değilsin bu evde, ne olursun. Çabuk çabuk çabuk, tempo tempo tempo.
One last question. Uh, I don't. I hate to stir it up, but Afrojack has been talking shit about you. Anything you want to say? Who? Afrojack? Who? That's what I thought. Thank you. Thank you, Eminem.
Sokaklar bizden sorulur abi. Sokağın nabzını biz tutarız.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun? Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Merhaba kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Ne gülüyorsunuz ya? Bindim diyorum. Hem de polis arabasına bindim. Üstünde ışıkları da vardı.
Oo, delikanlı Sadi. Polisle başın belaya sık sık giriyor o zaman ha?
Yok, ondan değil. Babam anamı bıçakladığında binmiştim. Karakola gitmek için.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatı kalmış kaşımış bir şeyim yok.
Evet, deli mi ne ne diyorsun?
En son bak yağlı kaza tırmanma videosu var. En popüler videosu. Bunu biz de çekelim bu arada, harbi diyorum.
Yağlı kaza tırmanma mı diyorsun?
Yok, biz tırmanmıyoruz, oturacağız.
Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum.
Böyle bir masa derken neyi kastediyorsun İlyas?
Hırsızların oturduğu bir masa Ünal Bey.
Sen kime hırsız diyorsun?
Şimdi bak, benim seninle bir hukukum var diye ben direkt seni gösterdim. Ama abinle amcaoğlunun da hatırı kalmasın. Siz alayınız hırsızsınız.
Siz söyledikten sonra bütün işlerle bağımı tamamen kestim.
Ne oldu yani? Dün hırsızdınız, bugün birdenbire tövbekar mı oldunuz? Lan sen kimsin bize hırsız diyorsun?
Sanık Memati Baş'tan soruldu.
Pişman değilim hakim bey.
O sabıkandan belli evladım.
Sizin dostluğunuzun da arkadaşlığınızın da Allah belasını versin.
Kes! Bana bak yerden bitme. Bizim bu alemde bir ağırlığımız var. Sen sövüp sayasın diye otuz beş yılımızı vermedik. Kadınsan kadınlığını bileceksin. Senin girdiğin duruşma kadar ben de duruşmaya girdim. Doğru düzgün bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Sen bir hippi yüzünden bizim infazımızı yakmaya çalışıyorsun. He? Ne güzel İstanbul be. Hiçbir kuvvet beni sekiz yıl içeride yatıramaz. Aklını başına toplayacaksın. Davayı geri çekeceksin.
Çekmezsem ne olurmuş?
Kafana sıkarım.
Sıkmazsan adam değilsin.
Hayvansal gıdaların arasında en önemlisi yüzen gıdalarımız. Omega üçü balıklardan alırız. Istakoz ve karides şu anda bizim için lüks. Seyret. İşte bu. Çak bakayım. Hadi lan, o balık mı? Balık bu. Onun eti kurudur onun. Yürüyün.
Seni sevmek son durağa gelince stopa basmak gibiydi sevgili. Bir o kadar anlamsız ve bir o kadar da boş. Dedim stopa bastım kaçtım.
Sana bir akıl vereyim mi? Dur. Bana akıl verirken kalanı sana yetmeyecekse sakın benim için risk alma.
Alo, efendim Bade. Evet Bade. Seni koruyamadım, beni affet Bade. Ama intikamını aldım. İntikamını aldıktan sonra bombayla kendimi patlattım Bade. Kendimi affedemedim Bade. Yemek mi yiyeceksin Bade? Tamam Bade, ben bekliyorum seni Bade. Hadi afiyet olsun Bade. Bir problem çıkarsa Bade.
Emin olana kadar aynı hatayı en az üç kere yaparım. <laughs> Üç kere evlendim.
<laughs> Dördüncü niyet var mı?
Ciddiyseniz konuşalım.
<laughs>
Takılıyorum.
Farkındayım. Ben evliyim efendim.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim.